Yoğun talep üzerine arkadaşlar, yeni başlayanlar için okuma parçalarımızın miktarını arttırmaya başladım. Umarım sizler için de faydalı olur. Şimdi parçamıza başlayalım. April's Month. Bu arada arkadaşlar, bu konuyla alakalı sorularınız olursa mutlaka videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Yani April's Month, Nisan'ın ayı. April burada özel isim olarak kullanıldığı için April'ın ayı, yani Nisan'ın ayı. There was a nice little girl. Burada was arkadaşlar, hani be, am, is, are olduğu zaman geniş zaman oluyordu ya, was ise geçmiş zaman oluyor. Yani there was a nice little girl. Nice iyi demektir, little küçük demektir. Küçük bir kız vardı. There was vardı anlamına gelir. There was a nice little girl. Küçük bir kız, iyi bir kız vardı. İyi ve küçük bir kız vardı yani. She was ten years old. O on yaşındaydı. Mesela she is ten years old dediğimiz zaman ne anlıyorduk arkadaşlar? O on yaşındadır anlıyorduk. She was ten years old dediği zaman da o on yaşındaydı. Bir hikaye anlatımı olduğu için hep geç, geçmiş zamandan anlatıyor yani. Her name was April. Onun ismi April idi. Özel isim olarak kullanılıyor. Ama anlamına baktığımız zaman April normalde aylardan Nisan ayı anlamına gelir. Onun ismi April idi. One day, bir gün, April asked her parents why she was called April. Bir gün April sordu, ask sordu demektir. Her parents, onun anne babasına. Parent anne baba demektir. Yani ebeveyn diyoruz ya, anne babalarına, anne babasına sordu. Ne sordu? Why she was called April. Be called arkadaşlar bir şekilde çağrılmak demektir. Yani called April Nisan olarak çağrılmak demektir. Yani burada da diyor ki why neden demekti. Neden o April olarak çağrıldığını sordu. Yani mesela I am called Murat dediğim zaman ben Murat olarak isimlendirilirim. Benim ismim Murat'tır ama yani ben Murat olarak çağrılırım gibi bir anlam taşıyor. Burada da ben neden April olarak çağrılıyorum şeklinde April sormuş. Her mother answered that she was called April because she was born in April. Her mother, onun annesi, answered, cevap verdi. Ne şekilde cevap vermiş? That she was called April. O April olarak çağrılıyordu.
Because she was born in April. Because çünkü demektir. Çünkü o April ayında yani Nisan ayında doğdu. I was born in Istanbul. Ben İstanbul'da doğdum. I was born in January. Ben Ocak'ta doğdum. She was born in April'da ne demektir arkadaşlar? O April'da yani Nisan ayında doğdu. Yani onun annesi ona April ayında e, neden April olarak çağrıldığını çünkü o Nisan ayında doğdu şeklinde cevap vermiştir. The little girl was very happy to hear that she liked her name. The little girl, küçük kız, yani the burada zaten bahsettiğimiz birisinden anlatım, ol, anlatım olmaya devam ettiğini vurgulamaktadır. Yani the dediğimiz zaman biz bu kişiyi tanıyoruz demektir. Little, sadece little girl, a little girl dediğimiz zaman bir küçük kız olarak biliriz. Ama the little girl dediğimiz zaman tanıdığımız kişi yani küçük kız olarak April'dan bahsettiğini anlarız. The bu anlama gelir. April'dan bahsediyor. April was very happy. Çok mutluydu. Ne için mutluydu? To hear that. Hear, duymak, işitmek demektir. Bunu duyduğuna çok mutlu oldu. She liked her name. She liked, hoşlandı. Her name, isminden hoşlandı. April really liked the month April too. April, isim olarak April, yani kız, really gerçekten, liked the month April yani Nisan ayından gerçekten hoşlandı. Too ne anlama geliyor? Aynı zamanda, yani o da anlamında. Yani April, April yani Nisan ayından da hoşlandı. Gerçekten Nisan ayından da hoşlandı derken burada too bu Nisan ayından da anlamını katmaktadır. D da takısını katar yani. This was because she had her birthday in that month. Bu şu nedenleydi diyor. This was because, bu şu nedenleydi. Şimdi ne nedenini açıklıyor. She had her birthday. O doğum gününü kutladı. Had her birthday, doğum gününü kutladı. In that month. Bu ayda. Yani o doğum gününü bu ayda kutladığı için sebebi buydu anlamında kullanıyor. Her parents made her a party. Onun anne babası ona bir parti yaptı. Make yapmak demektir. Parti zaten bildiğimiz gibi parti.
All her friends came and celebrated with her and she received a lot of presents. All her friends, all tamamı demektir. Onun bütün arkadaşlarının tamamı came, geldi, and celebrated with her. Celebrated kutladı, with her onunla birlikte, with ile demektir. Onun bütün arkadaşları geldi ve onunla birlikte kutladı. And she received a lot of presents. Receive almak demektir. O aldı. A lot of birçok, çok fazla, present hediye demektir. O birçok veya çok fazla hediye aldı. One day her mother became pregnant and soon April had a little brother. One day, bir gün, her mother, onun annesi, became pregnant. Become olmak demektir. Became de oldu demektir. Ne oldu? Pregnant, hamile oldu. Pregnant hamile demektir. Bir gün onun annesi hamile oldu. And soon ve çok yakında, soon çok yakında demektir. April had a little brother. April had sahip oldu. Have sahip olmak demektir. Had de sahip oldu demektir. Sahip oldu. A little brother, küçük bir erkek kardeşe sahip oldu. Bir gün onun annesi hamile oldu ve hamile kaldı ve çok yakın zamanda April bir küçük kardeşe, erkek kardeşe sahip oldu. Her brother was born in February. Was born arkadaşlar doğdu anlamına geliyor. Onu biraz önce de açıklamıştım. Özellikle vurguluyorum. Yani kendi doğumunuzu şöyle söyleyebilirsiniz. I was born in January. Ben e, Ocak ayında doğdum gibi. I was born in Istanbul. Ben İstanbul'da doğdum gibi. Her brother was born. Onun erkek kardeşi doğdu in February. Yani Şubat ayında doğdu. Everyone came to visit the family. Herkes geldi. Ne için geldi? To visit the family. To visit ziyaret etmek demektir. Ziyaret etmek için geldi. Kimi? The family. Aileyi ziyaret etmek için. Burada the family kendi ailesini kastediyor. A family demiş olsaydı herhangi bir aile olurdu. The family dediği için de kendi ailesinden, yani April'ın ailesinden bahsedildiği belli. Everyone herkes demekti. Herkes geldi. Ne için geldi? Onun ailesini ziyaret etmek için geldi. Everyone suggested names for the new baby. Everyone herkes, suggested önerdi. Önermek demektir suggest. Suggested da önerdi oluyor. İsimler önerdi. Names isimler önerdi. Kim için? For the new baby. Yeni bebek için isimler önerdi.
April didn't understand what the problem was. April didn't understand. Didn't olmadı. Yani olumsuzluk anlamı katıyor. Ne olmadı? Understand. Yani April anlamadı. Normalde understood demiş olsaydı anladı olurdu. Ama didn't understand dediği için anlamadı diyor. April didn't understand. Anlamadı. Neyi anlamadı? What the problem was. Problemin ne olduğunu anlamadı. What ne demektir? The problem was. Problemin ne olduğunu anlamadı. This looked very simple to her. This, bu, looked, göründü. Very simple, very çok demektir. Simple, basit demektir. To her, ona. Yani bu ona çok basit göründü. She said that if the baby was born in February, the correct name was February. She said, dedi ki, that, she said that, dedi ki, if the baby, if eğer demektir. Eğer bebek was born in February, Şubat ayında doğduysa, the correct name was February. Correct, doğru demektir. Doğru isim e, neymiş arkadaşlar? Şubat ayıydı diyor. O dedi ki eğer çocuk, bebek Şubat ayında doğduysa doğru isim Şubat ayıydı. Evet arkadaşlar, parçamızı burada sonlandırıyoruz. Umarım her şeyle anlamış olursunuz arkadaşlar. Burada hala anlamadığınız veya benim kaçırdığım, gözden kaçırdığım bir nokta varsa mutlaka bunları soru olarak, yorum olarak yazın. Ben bunlara cevap veririm arkadaşlar. Ee, size özellikle tavsiyem arkadaşlar, bir defa bu şekilde dinlediniz ya arkadaşlar, bir defa daha bunu tekrar ederseniz çok faydasını olur. Çok faydanıza olur. Eğer sıkılmayacaksanız birkaç defa da bu şekilde tekrarla yaparsanız, ama bundan zevk almanız çok önemli. Onun için üst üste yapmanızı tavsiye etmiyorum. Farklı zamanlarda yapabilirsiniz. Tekrar tekrar bunu izlerseniz arkadaşlar bunları daha iyi öğrenirsiniz ve sizlere daha artık yabancı gelmemiş olur. Daha tanınmış hale gelir bu ifadeler. Ve İngilizce öğrenmenin en kolay yöntemi de bu şekilde tekrar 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 yapmaktır. Ve ileri seviyelerde de bu şekilde yaparsanız daha gitmeniz kolay olacaktır ki şimdiden böyle başlarsanız ileri seviyelerde de tekrar etmek size kolay gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki seviyelere, daha ileri seviyelere gitmeniz daha kolay olacaktır. Bir tavsiyem daha olacaktır arkadaşlar. Bu çalışmalarınızı tekrar tekrar çalışmalarınızı bitirdikten sonra her tekrarın sonunda mutlaka parçadan ne aklınızda kaldıysa, çünkü her tekrarın olmasının sebebi ne kaldıysa o anda ne öğrendiyseniz aklınızda kalanları İngilizce olarak birisine anlatır gibi konuşarak arkadaşlar, sesli konuşarak anlatmaya çalışın. Ne kadar anlatırsanız sizin için o kadar faydalı olur. Bunu iki üç dakikayla sınırlandırmanızda fayda var. Çok fazlası sıkabilir arkadaşlar. Her seferinde yapacağınız için her seferinde de bu oran daha da artacaktır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.